Sana yan tarafa herhalde ev mi ne taşıyorlar? Birileri taşınıyor herhalde.
Tamam.
Kalk.
Evet.
Su falan götür. Kalk kalk dinle beni. Al.
Tamam tamam.
Yürü.
Hı, ya.
Yürü git.
Bunu da götüreyim uyurlar.
He kalk yastığı götür, geberteyim mi seni? Neredeydin? Niye bu kadar geç kaldın?
Su götürdüm ya geldim bebeğim.
Bu kadar saattir su mu götürüyor insan? Lan ben suyu götürüp bırakıp gelmiştim şimdi lan.
Böyle bak. Bardaklarını koydum işte.
He, bardaklara özel hizmette mi buyuruyorsun sen? Sen bana kendin bardağı koyup su vermedin lan. Geç lan.
Sen gönderdin ya aşkım.
Seni bir daha gönderelim. Yürü.
Sen gönderdin ya bebeğimi.
Yalancıya bak.
Karınları da açtır.
Ne?
Karınları da açtır. Yemek yaptı, yemek de götür.
Karnları mı açmış?
Tabi.
Tamam. Gel vereyim mutfakta.
Yazık garibanlar orada biliyor musun? Sen hazırla, ben alı götürürüm.
Eğer bunun altından bir şey kalksın burnunu kırarım senin ha.
Ayıcık yeni komşularımız fıstık gibi ha, görmen lazım. Erik gibiler. Feyza ki beni gönderdi yanlarına, bunun haberi yok. Şimdi bir de onlara ben yemek götürürüm, biraz da öyle yanlarında kalırım. Bugün geçer.
Al bunları götür de gel, tamam mı?
Tamam aşkım gel.
Yemek yapmadım, bunları ver. Bir dakika eğlen. Mahvederim.
Eğlenmem bebeğim.
Emin ol ki mahvederim bak. O burnundan gözünden olursun.
İnsanlara yardım ediyorum sadece bebeğim.
He ya, yardım et de gel hadi bakayım.
Bir dakika eğlenmemiş sen bekle. Orada kuzular varken ben geri mi gelirim sana? Bekle dur sen.
Uf ya, nerede kaldı bu? Gitti gelmedi ama bir gelsin ben ona nasıl soracağım? Görecek o gününü. Neredeydin sen bakayım? O yüzün hali ne? He? Ben seni nereye gönderiyorum, sen nereye geldin? Buraya gel.
Bebeğim.
Buraya gel. Neredeydin sen? Bak ayağında terlik de yok. Seni bilmiyorum.
Bebeğim yardıma ihtiyaçları var ya.
He yardımı ne yardımı? Bu ruj ne la? Bir de kırmızı ruj, pembe. En sevmediğim ruju da sürmüşsün.
Ya yardım ettiğim için teşekkür ettiler. Birkaç tane öpücük attılar bebeğim.
He birkaç tane 10 tane demiyor da sana. Lan senin. Geç lan geç. Git.